Diyor ya bir hadiste hayrun nas men yenfa'un nas. İnsanların en hayırlısı yine insanlara faydalı olandır.
Evet. Bir ayet-i kerimede de anne babanıza öf bile demeyin diyor.
Yani şimdi burada bir başkasının memnuniyeti anne baba, Müslüman kardeşin ya da Müslüman kardeşin olmasa da bir insan.
Çok önemli bir ayet-i kerime yine. Hı hı.
Yine başka bir hadiste diyor ki, buradan bir yere getirmeye çalışıyorum.
Buyurun hocam.
Diyor ki, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar yumuşak dil kullanan bir peygamber bunu söylüyor.
Evet.
Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Peki modernizm ne diyor burada? İndividualizm ne diyor? Yani bireycilik ne diyor?
Hı hı.
İşte özgürlük kavramını buraya bağlayacağım. Özgürlük kavramı çok önemli bir kavram tabii ki aslında. Fakat öyle bir zehirliyor ki özgürlük kavramı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyor. Bir haksızlık gördüğünde individualizm şunu söylüyor kişiye: seni ilgilendirmez. Sen bunu yapmak zorunda değilsin. Senden bunu bekleyemezler.
Neme lazımcılık getiriyor aynı zamanda da.
Tabii şimdi o haksızlığa kayıtsız kal.
Hı hı.
Senin birinci derece sorunun değil. İyi de yarın sen de haksızlığa maruz kalırsın. Sen şimdi yalnız bıraktığın kişiyi seni aynı şartlarda seni de yalnız bırakır. Efendim yalnız kalırsın.
Hı hı.
Sen şimdi bir kişiyi yalnız bıraktın. Efendim niye? Kendinde hak buldun. İndividualizm dediğimiz bireycilik akımı kişiyi bu şekilde motive etti. Ve yalnız bıraktım bir kişiyi orada. O kişi seni gördü. Efendim yarın benzer bir hadise oldu. Aynı kişi seni yalnız bırakır. Çünkü o da individualizmden zehirlenmiş. Yanlış özgürlük kavramından zehirlenmiş. Ya da efendim bir arkadaşın bir yanlış bir davranışın sebebiyle seni uyarıyor. Bana karışamazsın diyorsun. Efendim ona. O sana bunu, sen bunu ona söylüyorsun. Daha sonra sen ona bir takım şey, bir tavsiyede bulunduğunda sen ona öyle söyledin ya bana karışamazsın diye.
Evet.
O da sana bana karışamazsın diyor. Karşılıklı etrafımızı yıkıyoruz. Karşılıklı. Bireycilik kimseye yardım ettirtmiyor. Yardım ettirtmiyor. Hiçbir ideolojide yok. İslam'a ideoloji olarak bakmıyorum da bir cümle olarak ağzımdan çıkıverdi. Komşusu açken tok yatan bizden değildir ifadesi hiçbir yerde yok. Efendim ne yapıyor? Bizden değildir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tehdit ediyor. Bizden değildir diyor.
Şimdi dayanışmayı görüyor musunuz?
Şerh koyuyor. Evet.
Şimdi individualizmde böyle bir şey var mı? Yok. Hatta öyle bir şey var ki Avrupa'da öyle örnekler var. Türkiye'de de gelir, belki gelmiştir. Biz şu an duymamışızdır.
Hı hı.
Aynı iki kişi aynı evi paylaşıyor. Buzdolabının iki kilidi var. İki kilidi var buzdolabının. Kilit yapmışlar. Yani aynı anda ikisi olmadan buzdolap açılmıyor. Niye? Benim aldıklarımı, senin aldıklarını ben yokken öbürü, o yokken diğeri yemesin diye. Görüyor musunuz? Rafları var. Dolaplarda ayrı rafları var.
Ne acı hocam.
Burası senin rafın, şurası senin rafın.
Ne acı.
Burada bir sevgi olmaz ki. Ama bu özgürlük bunun adı. Benim aldıklarımı sen tüketemezsin. Halbuki dinimizde ne var? Buyur kardeşim, önce sen ye.
Paylaşmak var.
Ben yemesem de olur.
Özveri var. Hı hı.
Buyur sen ye. Aynısını da öbürü teklif ediyor.
O onu düşününce diğeri de onu düşünüyor.
Tabii.
Evet.
Şimdi burada özgürlük, zehirletilmiş özgürlük kavramı çerçevesinde kişiler egoistleşiyor, bencilleşiyor. Karşı tarafa adeta atmaca gibi elindekini paylaşmama, kaptırmama mücadelesini yaşıyor adeta. Yani bir zırnık tabiri caizse denilebilecek bir şeyi karşı tarafa kaptırmama şeklinde bir mücadele ediyor. Ben öyle mücadele ettiğimde muhatabım da aynı şekilde mücadele ediyor. Dolayısıyla birbirlerinden ellerindekini süratle kaçıran tiplere dönüşüyoruz.
Biz o yüzden mi birey kelimesini reddediyoruz, kişi diyoruz? Kişide bile bir çoğulluk var, bir paylaşımcılık var, bir özveri var, karşısındakini düşünme var kişide. Ama bireysel deyince bire mi indiriyoruz hocam?
Israrla sen kendi merkezinde kal deniliyor.
Bire mi indiriyorlar ya da? Evet.
Sen kendi merkezinde kal deniliyor. Şimdi ben muhatabıma elimdekini paylaşmama konusunda mücadele ediyorum. Onun böyle bir niyeti yoksa bile, yani onun elindekini benle paylaşmama niyeti yoksa bile bu sefer onda o da oluşuyor. O da paylaşmama eğilimi taşıyor. Sonra ben diyorum ki, bak gördün mü? Üçüncü kişiye diyorum, paylaşmıyorum diye bana kızıyordun, bak o da paylaşmıyor. Ama halbuki onun paylaşmamasının yolunu ben açıyorum.
Etki tepkiyi mi doğuruyor?
Tabii bu dalga dalga yayılıyor. Onun paylaşmamasının, bu şekilde davranmasının yolunu benim tutumum açıyor. Bu sefer kimse kimseyle bir şey paylaşmıyor. İnsanlar birbirlerini görüyorlar şöyle, bakıyorlar. Bu ne işe yarar ki der gibi efendim birbirlerine bakıp bakıp geçiyorlar. Niye? İşim düştüğünde yapmayacak. Ha şu var, sen dostlarını işim düşsün diye mi seçiyorsun? Değil tabii ki.
Dostları dost oldukları için tebessüm eden kişiyle
Peki hocam, çocuklarımız da büyüklerindeki bu davranışı, bu tutumu görünce mi ben merkezli oluyorlar?
tabii ki
Onlar o yüzden mi böyle bir yansıma oluyor?
şimdi büyüklerden örnek davranış görüyor.
Hı hı.
Çocuk bir davranışını oluştururken bunun tefekkürel altyapısını bilemeden kurar. Yani tiyatral bir şekilde bunu öğrenir.
Evet.
Şöyle yapayım, şöyle yapayım değil. Bakar, görür, öğrenir.
Davranış odaklı öğrenir.
Tabii. Sonra gerekçeleri sıralanır tabii ki daha sonra.